Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bir tane mal gibi gidip bir arkadaşımın dediğine uydum. Arkadaşım bana demişti ki benim bir tane hesabım vardı. O hesabım çalındı. Yeni hesap yapayım dedim. Yaptım. Bu ikinci hesabımda da bir sürü eşyam vardı. Şu anda hepsi de gitti. Çünkü arkadaşım dedi ki eğer oyunu geri silersen, geri yüklersen diğer hesabına geçiyorsun dedi. Kendisi öyle yapmış ve geçmiş. Benim gibi de geri zekalı gitti sildi oyunu. Ve tekrardan yükledim böyle. Oturum açtı, açıyorum olmuyor. Yani şu an her iki şeyden de giremiyorum. Bakın oturum aç diyorum, giriyorum. Ya şeyi kullan diyorum. Ama olmuyor. Yani 2 saattir bunu diyorum. Diyelim buraya saçma sapan işte böyle şeyler girdim ya. Burada gidip aynı adımı giriyorum. Bakın bunu da giriyorum ama bakın oturum açıyorum olmuyor. Burada bir yazı çıkıyor. Olmuyor yani, böyle kaldım. Yani buradan giriş yap diyorum. Yükleniyor diyor. Bakın hata veriyor buradan da. Yani ne yapacağım şaşırdım. Ya birinci hesabım çalındı gitti. İkinci hesabım da benim yüzümden gitti. Bu üçüncü hesapta da yani gerçekten bir daha hiç de aklına uymayacağım. Her şeyim gitti ya. Ona çok üzüldüm. Yoksa hesaptan bir şeyim yok. Ona neydi? Arkadaşlarım gitti. Hesapta bitirdi. Yaptım. Silahlarım veya benim karakterime yeni özellikler veya şeyler almıştım. Onlar da gitti. Özellikle ona çok üzüldüm. Yoksa diğerlerine hiçbirine üzülmedim. Yani şey falan gitsin onlar değil. Ben sadece arkadaşlarım gitmesine ve biriktirdiğim şeyleri yazık oldu. Yani böyle kaldım. Şimdi size bunu oturum açmayı deneyeceğim. Olmuyor. Şimdi tekrardan çıkıp gireceğim. Bunlar tekrardan çıkıp tekrardan giriyorum. Bakın. Şu kullanıcı adını ben şöyle bir fotoğrafını çekeyim de arkadaşlar. Hı. Tamam. Bu yana dursun. Oraya tekrardan gidiyorum. Kaydol diyor. Ona basıyorum. Google hesap var. Hemen ben istiyorsanız Google hesaptan gireyim.
Saat 12. Arkadaşlar YouTube'da ne araştırıp geldim, o da olmadı. <clears throat> Eğer arkadaşlar video izlerseniz olmuyor. Sonra ben size eğer onu yaparsam mutlaka adım eskisi gibi olur. Bunu söylüyorum. Herkese güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.